Kız nereye böyle süslenmiş püslenmiş? Dur söyleme. Ertan'la buluşacaksın değil mi?
Ay teyze senden de hiçbir şey kaçmıyor yani.
Kaçın kurasıyız kızım.
Hadi ben kaçtım. Dükkan sana emanet.
Tamam merak etme.
Efendim?
Ah be Nurgül. Niye yapıyorsun bunu?
Sipariş vermek ister misiniz hanımefendi?
Arkadaşımı bekliyorum sonra.
Hoş geldiniz. Ne alırsınız beyefendi?
Ne var lan?
Ne istersiniz?
İçecek bir şeyler ver işte.
Sıcak soğuk bir tercihiniz var mı?
Ya getir, fark etmez.
Nurgül Hanım, nasılsınız? Biraz beklettim, kusura bakmayın.
Önemli değil. Ben de bir arkadaşımla buluşmak için çıkmıştım evden. Siz arayınca...
Hay Allah ya, demek planınızı bozdum.
Yok, sorun yok. Arayıp iptal ettim zaten.
Zaten bana bir 10 dakika ayırsanız yeter.
Ah be Nurgül, şu bulduğun tipe bak ya.
İnternet çağı.
Hoşaf gibi şuna bak.
Artık insanlar domatesi bile internetten alıyor. Düşünün yani. Tabii şimdi bu olaya da gıda sektörü olarak kayıtsız kalamazdık. Firmamız özellikle sizin gibi küçük işletmelerin satışını daha da arttırmak için internet üzerinden sipariş alınan bir sistem gerçekleştirmiş durumda.
Hoşaf bile olmaz. Şuna bak. Bal kabağı, koy tabağı, ye sabağı.
Ne düşünürsünüz? Siz de sitemize üye olmayı düşünür müsünüz? Bakın şöyle söyleyeyim. Bir ay içinde müşteri sayınızı %15 artacağını garanti ediyorum.
Ya çok güzel olurdu aslında ama bu bana yeni maliyet getirir. Yani dağıtım için yeni bir eleman almam lazım.
Peki şöyle yapalım. Siz bir düşünün. Daha sonra kararınızı bana bildirirsiniz.
Tamam.
Pardon, saatiniz dikkatimi çekti. Benim babam da eski saatçiydi de. Bir bakabilir miyim?
Hop yavaş. Çek lan elini.
Altın bu. İsviçre malı. Bakın böyle bir şeyi piyasada 8-9 bin liradan aşağı bulamazsınız. Eşiniz mi hediye etti?
Eş adayı diyelim.
Size çok değer veriyor olmalı.
Senin o elini kırarım.
Ne oluyor ya?
Serhat!
Ne işin var lan bu kızın yanında?
Sen, ne yapıyorsun sen?
Asıl senin bu herifle ne işin var?
Sana ne be? Sen ne karışıyorsun?
Kardeşim elim acıyor ya.
Acıyacak tabii lan. Mahremi el uzatırsan bir dahakine kopartırım.
Bıraksana adamın elini. Ne yapıyorsun? Saçmalama ya.
Sakin olun beyefendi.
Çekil lan. Bana bak. Bir daha seni karımın yanında görecek olursam o kafanı kopartırım. Taksim'deki bayrak direğinin tepesine asarım. Anladın mı?
Kusura bakmayın ne olur. Siz dinlemeyin onu. Bu öküz benim kocam falan değil. Biz boşandık.
Ben göreceğimi gördüm Nurgül Hanım. Sizi bu maganda ile baş başa bırakıyorum.
Çık lan.
Lütfen dinleyin. Ben düşünüp sizi arayacağım.
Yürü lan.
Düşünmenize gerek yok. Bir daha yüzünüzü görmek istemiyorum.
Allah belanı versin seni.
Sevgilin dedim o herif.
Sana ne be, sana ne?
Nurgül. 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 Nurgül.
Bırak kolumu.
Nurgül. Bak çok özür dilerim. Beni bir dakika dinler misin? Ne olur.
Hiç utanmıyorsun değil mi? Allah bilir beni takip etti. Senin yüzünden iş görüşmem rezalete döndü ya. Rahatladın mı şimdi, mutlu musun?
O nasıl iş görüşmesi Nurgül? Adam basbayağı senin elinden tutuyordu.
Elimi falan tutmuyordu. Babası saatçiymiş, saatime bakıyordu. Ben sana niye hesap veriyorum ki?
Bak Nurgül tamam. Bak o adamı senin sevgilin zannettim tamam ama...
Sevgilim falan değildi. Olsa bile artık bundan sana ne?
Bak Nurgül, çünkü senin mutlu olmanı istiyorum Nurgül. Hiç kimse seni kırmasın, üzmesin istiyorum.
Beni senden daha fazla kimse üzemez Serhat. Senin saçma sapan geçmişin yüzünden çocuğumu kaybettim ben. Şimdi kalkmış bana beni korumaktan bahsediyorsun. Kimden koruyacaksın beni? Neden koruyacaksın? Senden daha fazla mutlu edecek olan insanlardan mı? Bunca zamandır aramamı sormadın. Şimdi mi aklına geldim?
Dün sana geldim. Doğum gününü kutlamak için. Teyzen açtı kapıyı. Hayatında başka biri var dedi.
Evet var, doğru söylemiş. Bırak artık peşimi. Biz boşandık Serhat. Sensiz çok daha mutluyum, anladın mı?